Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda sizinle birlikteyiz. Oxbull'un bir IDO'suna katılacağız. Şu anda Tier 4 üzerinden başvuru yapmıştık. Neden bunu değiniyorum özellikle? Çünkü Tier 4 her zaman olmuyor. Her projede olmuyor. Gördüğünüz gibi Alpha Combat'ta 1, 2 ve 3 var. Ve sizden belli bir miktar OXB tutmanızı istiyor. Fakat ara sıra OXBull Tier 4 açıyor ve doğrudan herhangi bir OXB token tutmadan başvuru yapabiliyorsunuz. Biz de başvuru yaptık. Şu an kazandığımız bir hesapla alım yapacağız. Videoda umarım sizin için faydalı olur. Şimdi geri sayımı görüyorsunuz. Şu an 50 saniye kaldı. FCFS usulü olacak. Yani hızlı gelen alır usulü olacak. O yüzden elimizi biraz çabuk tutmaya bakacağız. Umarım alabiliriz. Beklediğimiz, güzel olduğunu düşündüğümüz bir projeydi. Diğer havuzları gördüğünüz gibi doldu. %80 dolmuş Tier 2. Neden olduğunu bilmiyorum. Belki güncelleme gelir ya da FCFS açılacaktır. Burada güzel tarafı şu. Gördüğünüz gibi Tier 3'ten yani 50 OXB tutarak alacağınız miktar bayağı bir düşük. Ama Tier 4'ten 0.5 BNB'lik bir alım yapabileceğiz. Bakalım. Umarım alabiliriz. Son 10 saniye. Şimdi havuzumuz açılacak. Evet, şu anda havuzumuz açıldı. 0.5 BNB yazdık. Hemen hızlı davranmamız gerekiyor. Onayla diyoruz. Umarım alabiliriz. Havuz ne kadar hızlı doluyor görüyorsunuz. Bakalım alabilecek miyiz? Bekliyoruz şu anda. Evet, şu anda havuz dolmak üzere. Dolabilir. Her an dolabilir. Evet, havuzumuz doldu. İşlemi yaptık. Bakalım onay gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu göreceğiz şimdi. Ben videoyu durdurayım. Eğer onay gelirse tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, şu anda alıp almadığımı ben de bilmiyorum açıkçası. Şöyle yalnız havuzun altında bir transaction hash verdi. Bu ne demek? Bir nevi işlem yaptığınıza dair bir kod, bir belge, fatura numarası diyebiliriz buna. Buraya tıkladığım zaman benim şu an from to dediği, from benim cüzdanım, to da gönderdiğim adres ve işlem şu an herhalde oluyor, yani status indexing demiş. Ama yani alımı yaptı. Şu an ben cüzdanıma da bakıyorum. Cüzdanımdan BNB düşmüş ama burada işlemlerde şu an henüz gözükmüyor açıkçası. O yüzden olup olmadığını tam net olarak bilmiyorum. Ama olmuş gibi gözüküyor. Umarım olmuştur.
Şimdi ben dediğim gibi tekrar videoyu durduracağım. Eğer tekrar yeni bir uyarı alırsak ya da farklı bir şey olursa devam edeceğim videoyu bu şekilde. Sizin için umarım faydalı bir video olur. Yalnız ne kadar hızlı gittiğini <laughs> görmüşsünüzdür umarım. FCFS usulü böyle oluyor. İşte bayağı bir acele etmemiz gerekiyor. Bunda bot koruması vardı. Bot koruması olduğu için yine yani insani bir boyutta en azından ben gördüğünüz gibi hemen 0.5'i yazıp girebildim. Eğer olmasaydı yani çok çok zor oluyordu şansımız. Bakalım, hayırlısı olsun diyelim. Şimdilik bu kadar. Videoyu tekrar durduruyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anda az önce gösterdiğim buradaki devam eden süreç başarılı şekilde bir bana şu anda uyarı verdi. Daha sonrasında cüzdanımı da kontrol ettim. Burada da 0.5 BNB'nin gittiği onaylandı. Yani şu an almış olduk. Umarım güzel bir kazanç elde ederiz. Bu kadar hızlı da olacağını ben gerçekten beklemiyordum. Biraz ben de böyle şey oldum yani. Bir an panik oldum. Acaba dedim alamayacak mıyız? Çok hızlı gitti çünkü. İşte yani güzel bir alım oldu bizim için. Sizin için de umarım yol gösterici olur. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sabah bir video çekmiştim size. OXBull sitesi üzerinde 1Doge IDO'suna canlı olarak katılmıştık. FCFS ile alımımızı yapmıştık. Satımımızı da yaptık. Hatta aradan 1-2 gün geçti. Biraz yoğun olduğum için videoyu hazırlayamadım. Şimdi yeni hazırlıyorum. Size tecrübelerimi biraz paylaşmak istiyorum. Daha sonrası böyle projelere katıldığınızda ne yaparsınız, nasıl satarsınız, nasıl alırsınız? Bu konuda çok çünkü soru geliyor ve insanlar bilemiyor. Çok da normal bu ve panik yapıyorlar. O yüzden umarım size faydası olur. Öncelikle şöyle ben grafiğini göstermek istiyorum size. Biraz daha şöyle hatta 5 dakikalık değil de 1 saatlik grafiği açayım. 1 saatlik grafiği 1Doge'un şu şekilde. Çok güzel bir kar ettik biz açıkçası. 0.0086 civarı bir IDO fiyatıyla aldık. Ve şöyle sattığım yeri de gösteriyor. Bu poocoin sitesi çok güzel. Cüzdanınız bağlıysa eğer, evet işlemi burada gösteriyor benim için. Evet, tam olarak ben şurada satmışım gördüğünüz gibi. Nasıl oldu işlem? Şimdi onu söyleyeyim. Öncelikle hazır bir şekilde alımı yaptıktan sonra bekliyordum. Çünkü coinler daha gelmemişti. Telegram kanalını açtım ve bekliyordum. Burada 1Doge'un gördüğünüz gibi duyuru kanalını ve saat tam 17.30'da gördüğünüz gibi böyle bir gönderi yayınladılar. Gönderi üzerinde bu linkten alım satım yapabilirsiniz dediler. Fakat ben bu linke tıkladığımda Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı karşıma ve 1Doge'un nasıl satacağımı buradan bilemedim. Tabii ki biraz burada bilmeyenler için çok büyük bir panik sebebi. Zaten coinler henüz gelmemişti bana. O sebeple ben hemen ne yaptım? Bir yandan zaten benim bscscan adresim açıktı. Buradan şöyle burada gelmesini bekliyordum ben 1Doge'un. Ve gördüğünüz gibi bana burada tam olarak işlem yazıyor. 153.750 tane gelmiş. Saati de kaç yazıyor? Gördüğünüz gibi tam 29 saniye sonra listelemeden bana geldi coinler. Ve böyle durumlarda ne yapıyoruz? Hemen ben buradan gelen coin'in üstüne tıklıyorum ve buradan kontratını zaten bulabiliyorum. Buradan kopyaladım. Pancake'e geldim ve bu kısmı hemen yapıştırarak 1Doge'u ekledim. 1Doge BNB ayarını yaptım. Max seçeneğine bastım. Satışa bastım ama satamadım. Neden? Çünkü slippage ayarı yapmamıştım. Daha sonrasında slippage ayarlarını yaptım. Bunları da değiştirdim. Slippage'ı 10'dan başlattım. 12'ye çıkardım. 15'e çıkardım. 17'ye çıkardım. Olmadı. Dedim ki yani deneyeyim ne kadara kadar gidecek bu. Açıkçası slippage'ı 50'ye kadar çıkardım. Yani bu ne demek? Aldığınızın büyük bir oranının yani kesinti olarak gitmesi demek. Ama yine de çok kârdaydım. Fiyat çok yüksek olduğu için. Daha sonrasında buradan alım yapamadım, satım yapamadım açıkçası. Ve poocoin sitesi üzerinden satmayı denedim. Evet, böyle bir seçeneğimiz de var. Poocoin sitesi üzerinden cüzdanımızı bağladığımız zaman üstte gördüğünüz gibi trade seçeneği var. Trade'de buraya yine aynı şekilde token'ı yapıştırdım, 1Doge'u ve elimdeki 1Doge'u max dedim. BNB şeklinde auto slippage var gördüğünüz gibi. Eğer biz bunu seçersek slippage'ı kendi ayarlıyor bizim için. Bu şekilde fiyatı da takip ettim tabi bir yandan. Swap işlemine bastım ve bence güzel bir yerden sattığımı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şuralardan sattım. Hemen hemen tabi bunu biraz yukarıda gösteriyor. Ben şuralardan falan sattım. Herhalde bir 7 katında falan sattım. Gayet güzel bir kar. Fakat bu video yani önemli çünkü piyasada çok görüyorsunuz işte şu kadar yaptık, bu kadar kazandık, şöyle oldu, böyle oldu. Ben burada açık konuşuyorum size. Hani şurada mesela satamadım ben. Yani burada tutup da size işte 0.8'den aldım 12x yaptı demenin bir manası yok. Çünkü burada zaten satım olmuyordu neredeyse. Burada satabildim. Şans eseri satamayabilirdim. Slipajı arttırdım, olmadı falan. Orada biraz sorunlar olabiliyor.
Sonuçta bizim için başarılı bir satış oldu bu. Siz de umarım kazanırsınız ilerleyen günlerde. Bu şekilde IDO'lara katılırsınız ve güzel karlar edersiniz. Bunun dışında şimdilik aklıma gelen ekstra bir şey yok. Sizin sormak istediğiniz sorular olursa tabii ki de sorabilirsiniz. YouTube'da olacak bu video. YouTube'da yorum kısmına da sorabilirsiniz. Telegram kanalımızda da sorabilirsiniz. Bir sonraki Oxbull IDO'sunda hep beraber kazanmak ümidiyle diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.